Merhaba arkadaşlar, beş girdik bedel ekibi olarak. Orta koridorda Ling oynayacağım. Ling kahramanı e, küçük bir buff yedi, güzel bir şekilde hala oynanmaya devam ediyor. Bakın maç başlasın, gereken rotasyon, combo elimden geldiğince size aktarmaya çalışayım. Oyun sesi sanırım biraz yüksek.
Welcome to Mobile Legends!
Dur bakayım. Bilmiyorum yüksek mi değil mi? Biraz kısalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şunu şöyle yapabiliriz, şunu şöyle.
Smash them! All troops deployed!
Bizimkilerin sohbetini kapatayım. Kapa kapa. Kim kaldı? Alien. Tamam. Hemen midi temizleyelim. Yardımcı olalım şeyse ne bizim buff'ımızı hazırlıyor çünkü.
Şans cesurdan yanadır.
Şunları şöyle ça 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 ça.
Hiç fena değil.
Ling'de Blue çok önemli arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten.
Kendimi bile tanımıyorum.
Yine de ben size söyleyeyim. Karşıda Fanny Chang'e gibi hero'lar var. Hmm, neden bahsedebilirim ben size?
Kaç ya da ölümü tat.
Çalamadı bizimki. dört kişi zaten orayı temizlemişler. Şunu alabilirim. Çarpım var zaten. Ona güvenerek çarpla birleştirdim.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Hmm, giremem oraya.
First blood!
Saçma olur girmek. Şurada biraz farmı devam edebilirim. Size neyden bahsedeyim dediğim gibi.
Bana iyi hissettiremez.
E, bahsedeceğim şey global ekip nasıl kasarsınız? Arkadaşlar global ekip kasmak istiyorsanız sadece Türkiye değil Avrupa, e, Avrupa, Türkiye ikisini birlikte yenerek kasmanız gerekiyor.
Ölümcül bir darbe
Yoksa taç işi biraz zordur. Ee, sürekli aktif olacaksınız ve en önemlisi
Enemy has been slain!
Hiç fena değil.
her rolünden adamın olacak ve aktifliğiniz fazla olması gerekiyor. Hep kazanıp fazla aktif olacaksınız. Ee, Avrupa'da çok snipe yersiniz. Avrupa'da kesinlikle ekip olarak herkese korkunuzu vermeniz gerekiyor, yoksa Avrupa'da hep snipe yersiniz.
Şans cesurdan yanadır.
Hmm, başka da diyecek.
Ben kendimi bile tanımıyorum.
Biraz da psikolojiye önem veriliyor bunda.
Slain!
Neden psikolojiye önemli derseniz.
Yapmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Şöyle şöyle bunu keselim mi?
Hiçbir şey
You have slain an
Tamamdır.
iyi hissettiremez.
enemy!
Bakayım bura.
Has been slain!
Bunun canı az. Devam edeceğim ben. Gel bakalım oğlum buraya. Gelir buraya, ben biliyorum onu.
Şans cesurdan yanadır.
Gelmezse ben şöyle bir...
You have slain an enemy!
Tamam, çarpla onu kestim ben. Ee, ne söylüyordum ben, unuttum, kusura bakmayın. Düşüneyim biraz.
Hiç fena değil.
Aklıma gelmiyor. Ling böyle arkadaşlar. Ling'de ultiden sonraki kılıçları almaya önem veriyorsunuz.
Fazlasıyla
Muhabbeti bu çarın. Hemen şunları alalım. Vur Çağatay vur.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Hero'nun Türkçe konuşması gayet güzel, hoşuma gitti.
Turtle resurrecting soon.
Asist almak için, yoksa Change'ye direkt saldırıp onu kesmeye oynardım. Asistim olsun diye daldım ona.
Enemy has been slain. Killing spree.
Güzel. Eğer W ile inerseniz şu skill açık oluyor. Haberiniz olsun. Bakayım muhabbet var mı? Yok, canlar full.
Asla bitmeyecek.
Hmm, Change'ye devam edebiliriz. Şöyle.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Cesurdan yana
Güzel. Enerji biraz sondaydı, devam edemedim. Enerji fazla olsaydı devam ederdim, fightlardım. Sanırım e, kolay bitecek maç. İki maç yapalım bunu.
hissettiremez.
Diğer maçta metanın güçlü kahramanı olan Yusun alayım ben size. Kimse oynamıyor. Genellikle ben kimsenin oynamadığı metada güçlü olan kahramanları oynarım zaten. Ee, onu ben size öğreteyim nasıl oynanıyor, ne yapılıyor.
Hiç fena değil.
Elimden geldiğince anlatayım.
Tekrar kazanacağım.
Biraz farm bakayım. Farmda çok öndeyiz zaten. Şuna çarpı erkenden attım.
Yalnızlık görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Penny bu tarafa geliyor aslında ama gerek yok uğraşmaya. Ee, bize yem Change olabilir.
Team destroyed a turret.
Hiç fena değil.
Mega kill. Double kill.
Şu kılıç kombosunu yaptık güzel bir şekilde.
Canım kimi isterse hiç fena değil.
Hmm, şöyle işe yardım edeyim.
Kaç ya da ölümü.
Güzel. Blue'umuz çıkacak. Şunu da alayım ben ayaküstü.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Hmm, enerji yokken şuradan inemiyoruz ya. Aslında inebilsek kendi kendimize. Güzel bir ayrıntı olabilirmiş. Şu item veya bunu tercih edeceğim çünkü zaten öndeyim direkt. Tek atalım geçelim. Hmm, Grock ultiyle çıktı. Grock'u temizleyebilirim. Grock'u temizlemek yerine şurada bir free kill var.
Turtle resurrecting soon.
Kendimi bile tanımıyorum.
Bir de öz vuruş atma sebebim enerji bir miktar yenileniyor, o yüzden enerji azdı. Enerji gelsin diye attım.
Kaç ya da ölümü tat.
Hmm, Claude oynayabilirim.
Hiç fena değil.
Your team destroyed a turret.
Güzel, bizimki kesti zaten tek başına. Çok güzel temiz oynuyor bizimkiler ya. Seri eş eş. Helal. Şöyle hemen bir
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Şöyle de bir çıkalım. Kuleyi alalım hemen.
Ally has been slain.
Maç bitti ya zaten arkadaşlar. Ling böyle direkt domine edebilen bir kahraman.
Your team destroyed a turret.
Bu arada hmm, iyi maçı beklediğim değil, ilk maçım bu direkt. Aldım video çekeceğim diye çekiyorum yani. İyi oynadığın oyunu bekliyorsun falan muhabbeti yok yani, haberiniz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videoya geçelim. Ee, şu hasar metni falan merak ediyorsanız göstereyim. Bu şekilde e, pek bir art maç değildi ama hmm, ben size şeylerini, taktiklerini anlatmaya çalıştım. Şöyle çıkayım. Şunları çekeyim, ekip daveti edeyim. Onların odası varmış sanırım. Onlar çeksin beni. Neyse, ikinci partta görüşürüz. Bay bay. İkinci kısımdan merhaba arkadaşlar. Ee, ilk kısımda beş giriyorduk. Şimdi bizimkiler çıktı. Emrah'ın telefonunun şarjı bitmiş. Dışarıda oynuyordu zaten. Ee, dedim video çekeceğim bari. üç gireyim. Hem ben size Yusun yerine yeni çarı öğreteyim. Yeni çarın mekaniklerini, gücünü, yapabileceklerini göstermeye çalışayım elimden geldiğince. Ee, bakalım şu yükleme ekranında olsun. Hero çok güçlü. bir ve beş falan atabiliyor yani. Ee, biraz anlamsız güçlü. Biraz counter'ları var, kötü yanları var. Ama şu an oynanabilir, gayet güçlü. Nerf gelecek ama. Nerf gelecek belli olan bir hero'lardan biri.
Mobile Legends.
Bu pasif bayağı güçlü.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dostum yukarı çıkar mısın? İlk botla başlıyorum ben bu çara.
Smash them!
Muhtemelen karşıma Kurt gelir. Paşa gelirse de diğer botu alırız.
All troops deployed.
Bakalım kim gelecek. Bu skill'i açıyorsunuz. Pasif biriktirmek için de vuruş atıyorsunuz. Pasif can çekiyor adamdan falan filan. Buradan gelen yok. Paşa varmış karşımda. Bu tuşunu seçeyim. Şöyle bir dürtelim. Dürtülmezsek çok temiz olur da yedik yine. Hmm, menzilli kahramanlara karşı güçsüz.
Keep an eye on the map.
Ben şunu da alırsak.
Enemy missing.
Will be your undoing, great dragon.
Bunu aldılar mı bilmiyorum ama. Farm'a geçeceğim ben. Ne olursa olsun çünkü orman item almadım. Direkt kesmem biraz boş muhabbet olur.
I choose as you please.
Bu arada ilk bunu atıp sonra bunu atarsanız birleşiyorlar.
In the end, only the victor will be remembered. Me?
Bakayım fight var mı burada?
You who put yourselves in danger.
Hı, Blue'ları varmış. Ben burada Faşa'yı bekleyeyim o zaman, belki gelir. Bak burada burada burada. Kuşu bitecek onun.
I don't give a damn if the world is
Zıplattım be.
Enemy missing.
Çok temiz.
First blood.
Tamam.
In a minute,
Güzel. Dürtüyorum ben yavaş yavaş böyle de. Tam bunu da aldım.
Me?
Şurada bir muhabbet var.
You have slain an enemy.
Put yourself
Request backup.
Şöyle.
Double kill.
Çok temiz. Can yok. Can olsa devam ederim. Pasif de yok. Pasif olsa da devam ederim. Pasifi düz vuruşla veya skill'le dolduruyorsunuz. W atlı, atlıyor. Bu ejdere dönüşüyor falan filan.
will be your undoing, dragon.
Şunu şöyle alalım.
Enemy missing.
I only demonstrate my true strength when necessary.
Geliyorum buraya. Ejderle yük kasmanız mantıklı. Adamların üstünde dolaşın, sonra Nasus modu diyorum. Nasus moduna sonra geçin. Şuraya bir adamın üstüne atlarsa tam atladı.
Enemy has been slain.
Sen şöyle, sen şöyle.
Double kill. Okay. Enemy has well played.
Çok temiz. Gir kardeşim.
Killing spree.
Çok temiz.
Request backup.
Bütün lane'leri öne geçirdik ya.
Closed borders.
Aslında Çağatay'ın bunu da alması güzel olurdu ama.
Mega kill.
Güzel.
Will bow before me.
Attack the Lord.
Hero aşırı güçlü. Elinizden geldiğinizce, geldiğince gidin fight atın.
Don't give a if the world is a
Bak eleman burada. on saniye var. Bu arada counterlıyor bunun ultisi. Onu.
An ally has slain the turtle.
Şöyle bir selamun aleyküm yapalım. dört, üç, iki, bir. Kaçışı yok. Bağışıklık kazanılıyor böyle etkilemelere falan, ölmüyor.
Spree.
behind closed borders.
Güzel. Ne alabiliriz?
Give me a break or you'll suffer a miserable death.
Botu zaten büyü direnci aldık. Bunu almak daha mantıklı olur. Çağatay'a bir yardım. Fena olmaz aslında ama.
Unstoppable. Mega kill.
Tamam, temiz. Bam. Hero çok şey ya, güçlü.
Nonsense.
Görüyorsunuz hasarımı.
Dragon Altar is the true peril of Cadia Riverlands.
Enemy missing. Monster kill.
Gatot da tek diyor. A P çıktı sanırım o Gatot. Hı hı. Alkurt'a ben bir tekrardan yardım edeyim benim takım arkadaşıma.
Request backup. Launch attack.
Or you'll suffer a miserable death.
Your team destroyed a turret.
Hadi.
Shut down.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
Pasif çektiğim için öyle kolay kolay ölmem.
Enemy has been slain.
Bu eleman <laughs> yardım etmedi. Moonshine. O zaman cezası olarak bunu alayım mı? Alamadım. Aslında şunu alsam
Doubt my intentions as you please.
Good game.
In the end,
fena olmaz.
Well played.
only the victor will be remembered.
Turtle resurrecting soon.
Hmm, burada Helcurt.
Me?
Gelmez muhtemelen.
No, it's you who put yourselves in danger.
Ama benim ultim dönüyor. Şöyle
Doubt my intentions.
satıyor bizim eleman biraz.
Your team destroyed a turret.
Only the victor.
Unstoppable!
Nonsense. Dragon Altar is the true peril of Cadia Riverlands.
Çok fazla tanklıyor bu arada Hero, haberiniz olsun. Yani fightlarda tanklayın, kaçmayın.
I don't give a damn if the world is
Arkadaş burada galiba turtle alıyoruz sandı. Ya başka bir amacı vardır, bilmiyorum.
Our turret has been destroyed.
Çıkabilir aslında güzel oynarsan.
me. No, it's you who put
Güzel oynamadım.
Spree.
yourselves in danger.
Oo, çok güzel zıpladı. Güzel mi ev? Oğlum görüş veriyorsun, mal mısın?
Doubt my intentions as you please. In the end, only the victor will be remembered.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Bakayım birileri varmış. Şöyle ucundan kaçtı ya. Ha, kurt nerede acaba? A F K mı kaldı?
Me? No, it's you who put yourselves in danger.
Request back. Your team destroyed a turret.
Knight mı alabiliriz? Şunu alabiliriz ya.
Fret not, you can't closed.
Helcurt bottaymış. Asma kesti sana.
Initiate retreat.
Justice, what a pretty word to fool the
An enemy has been slain.
Şöyle.
There is no future for Cadia Riverland behind closed borders.
Hmm.
Your team destroyed a turret.
<laughs> E, Mepek diyor bize Helcurt. Neyse.
I don't give a damn if the world is against me.
Arkadaş neden hep sur veriyorlar benim karşımda veya hızlı bitiyor? Tamam, bu maç da böyle bitti. Ee, yapacak bir şey yok, hızlı bitiyor maçlar. Sur veriyorlar veya hızlı bitiriyoruz. Ee, Hasar sonu, hasar sonu ne? Oyun sonu şeyini göstereyim. Bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve gelişmem için bana destekte bulunabilirsiniz. Nasıl bulunabilirsiniz? Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Ee, bana destek olursanız bu konuda teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.